Çocuklarınız matematik yaz kampıyla kendini geliştirsin istiyorsanız doğru adrestesiniz. Sizi ortaokul öğrencisi Fatih'le tanıştıralım. Fatih, okul başladığında konuları yetiştirmekte zorlanıyor. Yeni nesil sorular kafa karıştırıcı olduğu için derslerden geri kalıyor. Daha doğrusu kalıyordu. Çünkü Fatih'in ailesi araştırma yaparken özel matematik yaz kampı eğitmeni Muhammed Talha Kaya ile tanıştı. Hemen iletişime geçerek çocuklarını birebir ve grup derslerinden kendilerine en uygun olan yaz kampına kayıt ettirdiler. Matematikteki eksik ve ihtiyaçlarına göre hazırlanan özel eğitim sayesinde harika bir yaz kampı geçiren Fatih, okul dönemine bomba gibi hazırlandı. Okul başladığında Fatih için bu soruyu yapamıyorum, bu konuyu anlamıyorum gibi cümleler tarih olmuştu. Siz de çocuklarınız yaz kampıyla matematikte başarıyı garantilesin istiyorsanız hemen iletişime geçin. Muhammed Talha Kaya, Matematikte doğru adres.